Ses deneme. Merhaba, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Abi nasıl indirdin? Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. <laughs> Ya canına kurban abi. Eyvallah eyvallah. Aleykümselam, hoş geldiniz. Teşekkürler Deniz. Güzel güzel Harun. Ben biraz baktım da keyifli gibi şimdilik. Ark Mobile hoş geldin, aleykümselam. Beta Ark'ı indiremiyoruz. Beta Ark için mail gelmesi lazım. O şekilde oynayabiliyorsunuz. Admin hileleri deniyorum. Çok iyi. Şimdi biz de deneyeceğiz hep beraber. Bir yayın otursun yerine. Buradan hep beraber oynayacağız. Ne yapacağız? Ee, şey yapacağız. Tüm maplere bakacağız. Oyun çıkmış bir inceleyelim. Ya oyun çıkmış derken betası çıkmış. Yanlış anlaşılmasın o. Ben de sandalyemi falan ayarlayayım. Harita fiyatı şöyle göstereyim size. Bende her bir harita iki yüz T L civarı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz T L'ydi. Abi sen... Aynen aynen. Ben oynuyorum şu an. Ragnarok açılmıyor. Ulan sinek geldi ya. Bak Ragnarok'a basınca verdiği uyarı: içerik henüz yayınlanmadı. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeye devam edin. Bu Aberration falan çıkacak ya önümüzdeki sene, Extinction, Genesis Part bir, Genesis Part iki çıkarken Ragnarok da çıkacaktır muhtemelen. Abi nereden eriştin? Türkçe yapar mısın? Türkçe Türkçe. Altındaki yazılar falan da Türkçe zaten. Ark ne zaman gelir? Ark yirmi dört yirmi beş gibi gelir ya. Her şey güzel de komutları ücretli yapmasalardı iyiydi. Aynen. Ana haritaya gir. Yani toplandıysak başlıyorum artık ya. kırk kırk iki kişi falanız herhalde. İlkini oyna. İlkinden başlayalım. Şöyle ben size şuradaki ayarları falan da göstereyim isterseniz. Ayarlarda çok fazla bir şey yok. Ben de grafiklerde şu en alttaki ayar var ya. O da yok.
Abi Koza'yı dener misin rica etsem? Koza'yı sadece komutla alabiliyoruz. Deneriz onu da. Abi peki server açmayı düşünüyor musun? Server eee, şöyle söyleyeyim. Resmi olmayan sunucu anlaşmaları yok henüz. Resmi olmayan sunucu anlaşmaları olursa o zaman eee, sunucu açmayı düşünürüm, evet. Komutlar ücretli, evet Kitsune. Aman panzeri ben arkadaşlar ne yapıyorsun? Abi ne kadar aylık? Aylığı e, beş dolar olması lazım arkadaşlar. Şöyle ilk map'ten girelim ya. Şunun save datasını silelim. Kolay ayarları seçeceğim. Şu aşağıdan ayarları, şu ayarlara bakmak isteyenler varsa tek tek detaylı bakabiliriz. Komutlar ücretli, evet. Sana nereden ulaşabilirim? Aşağıya Discord linkimi bıraktım. Oradan ulaşabilirsin. Bu çok kötü. Abi aylık ne kadar? Abi aylık ne kadar? Aylık beş dolar. ArkPass aylık beş dolar. Yıllık e, kırk beş dolar. kırk beş mi elli dolar mı ne? Harita ücreti de tek bir harita iki yüz T L, bu şekilde gidiyor. X P ayarı maalesef. Instagram adresim, Telegram linki verdim arkadaşlar açıklamaya. Oradan da gelebilirsiniz. Telegram linkinden katılabilirsiniz. Aleykümselam, hepiniz hoş geldiniz. Abi neden ya ücretli ücretsiz falan yok, nereden alıyoruz peki komut? Vallahi onu oyun çıkınca bakmamız lazım. Yine aynı şekilde Amber alır gibi ücret ödeyerek alıyoruz. Şimdi burada zorluk seviyesi, dino hasarı, oyuncu hasarı, yapı hasarı, oyuncu dayanıklılığı, dino dayanıklılığı, yapı dayanıklılığı, <clears throat> gün döngüsü hızı, yapıların hasar tamiri bekleme süresi, oyuncu su tüketimi, yemek tüketimi, dino yemek, sağlık, dayanıklılık. Nişan göstergesini açalım. Ganimet sandıklar dediği droplar açık kalsın. Maksimum zorluğu açmayacağız. Ceset bulucuyu kullana açık bırakacağım. Şunu kapatırsam e, böyle map'in içine doğru yapı falan koyabiliyoruz. Bunu açık tutarsam. Ya bunu nasıl söyleyeyim? Mesela en köşeye geldiniz, su altına base yapıyorsunuz. En köşeye geldiniz, kaya yakın diye koydurtmuyor. Bu açık olunca bununla koyabiliyorsunuz. Çoklu platform zeminine izin verdi. Platform yapılanın üstüne daha fazla şey yapabiliyorsunuz. Ee, platform yerlerinin üstüne yapı koyabiliyorsunuz. Sınırsız yenilenmeye izin ver. Bu neymiş bakalım. Heh, bu da zihin silme toniği vardı ya bizim şu mor çorba. Ondan sürekli sürekli kullanabilmemize imkan sağlıyor. Bu uyarı sesi nereden geliyor sürekli?
Dino evcilleştirilmeyi kapatırsak hiç hoş olmaz. Kapatmayacağım. Dinoya binmeyi de kapatmayacağım. Şu en alttaki de dinozorlara hız vermek için, uçan dinozorlara hız vermek için gerekli. Tek oyunculu oyna diyorum. Karakterimizi oluşturalım girip. Şuradan zar atacağım. Ya zaten şu an sadece hani oyunu deneme amaçlı oynuyoruz. Single player şeyine daha başlamayacağız, serisine. Ölünce envanter gidecek mi? Bakalım gidiyor mu? Dino sınırı altı yüz oldu sanırım. Ya onun sınırını biz göremiyoruz şu an. Ama P C'de öyle. P C'de altı yüz. Ama o kadar yaparlar mı bilmiyorum. Kral iki yüz T L olan bir şey vardı. Onu alınca X P ya da pas alırsak. Pas alınca geliyor diye biliyorum ya. Admin komutları. Hangi cihazla oynuyorum? iPad sekizde. Kaç harita açık olacak? Island ücretsiz. Ee, Scorched Earth ve Aberration ücretli. üç harita gelmiş oldu yani. Yasin abi video atmış, hangisini <laughs> izleyeceğim? Sen bilirsin Blows. Ragnarok daha gelmedi. Scorched Earth var. Optimizasyon. Şimdi onu göstereceğim. Karakteri böyle oluşturuyorum. Çok önemli değil zaten. Yeni karakteri oluştura basıyorum.
Are you the one I've been waiting for? You might be. I hope so. It's been so many cycles since I was her. Do I even still remember hope? I wasn't sure you'd ever turn up. The odds just kept getting longer. I guess I've been losing faith while they've been gaining power. You have to reach me. Everything depends on your survival. Master this world. Make allies of its many creatures. Grow your strength and skill. Explore this place like I did so long ago. Put the pieces together and find me, Survivor. You may be the only one who can.
Evet, Island'ın girişi bu şekildeydi arkadaşlar. Bilerek konuşmayı bıraktım. Böyle hikaye maplerinde ilk girişlerinde bu şekilde animasyonlar var ve bitirişlerinde de var bu animasyonlar. Bunları şu an bakar mıyız bilmiyorum. Bakabiliriz, bakmayabiliriz, emin değilim. Şu an bende görüntü bu şekilde. iPad sekizinci nesil benim cihazım.
Şu an telefonlar açar mı açmaz mı onu pek bilemem arkadaşlar ya. Hani çıkmadan kesin bir şey söyleyemem. iPad sekizde iOS on sekiz var evet. Beğenin kardeş Furkan abimi. Eyvallah. Ha yeni geldim. Hangi harita? Island'a daha yeni girdik. Daha da yeni yeni başlıyoruz. Şöyle bakalım. Ben tüm satın alımları yaptım. Ayarlardan gösterebileceğim bir ayar var mı? Sadece gamma ayarı var şu an. Onu da şöyle bırakacağım. Şu ışık etkilerini kapattım. Bu ekstra lag yapan bir şey. Şimdi sesi biraz açalım. Şöyle sağa basın, e, ekranın soluna basınca bu menü çıkacak. Şu şekilde görünüş falan değiştirebiliyoruz. Dino isimlerini aç kapat yapabiliyoruz. Şu şekilde. Su efekti falan. Yani benim cihazım o kadar yeni bir cihaz değil ama Apple olduğu için güzel bence şu an. iPad dokuzuncu nesil kadar mı? iPad dokuzuncu nesil bundan daha iyi benim cihazımda. Beta yüklenmiyor, yok. Hileler çalışır mı acaba bak ya. Açar açar. Benim iPad sekiz bak mesela kasmadan rahat bir şekilde oynuyorum ben şu an. Şu an indiremiyorsunuz, yok. Ya ben şu an tüm satın alımları falan yaptım ya arkadaşlar. Size oyunu tanıtmaya çalışacağım biraz daha hani. Oyun çıkmadan önce neler yapılabilir, neler yapılmaz. Şöyle düzen şu şekilde. Yumruklar falan buraya alınmış durumda. Şöyle şunu kapatalım da. Yok, chat'e direkt gamma yazamıyoruz. Şimdi onun dışında başka ne gösterebilirim? Soldaki sağdaki tuşları gösterdim. Islık menüsü var. Solda da diğer menü var. Bu arada şu sol üstte görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gün bir, insan seviyesi bir, insan kabilesi, saat falan yazıyor. Bulunduğunuz bölge yazıyor. Dinozor grubu falan da yazıyor orada. Ayın yirmi dört yirmi beşinde çıkacak ya. Mesajı görüntüle diyelim bir saniye. Aynen. Hop. Ekran kaydı.
Abi ne zaman çıkar belli mi? yirmi dört yirmi beş gibi çıkar arkadaşlar. Mutasyon P C'deki gibi rahat olur. Yani renk mutasyonu konusunda zaten renkli dinolar gelmiş. Ben biraz baktım. Hani böyle mutasyon rengi gibi olan dinozorlar eklenmiş oyuna. Onun dışında stat mutasyonundan bahsediyorsan stat mutasyonu da zaten çok basit P C'de. Dişiyi sabit tutuyorsun baştan sona kadar. Çıkan en iyi babayı kullanıyorsun. En iyi erkek olan dinoyu kullanıyorsun çiftleştirirken. Böyle böyle devam ettirip maxlayabiliyorsun. Oyun ücretsiz ama şu an beta'da siz indiremiyorsunuz. Şöyle konsol komut. Şu dinoya binebiliyor muyuz acaba ya? Şöyle yerden bir eşya toplayalım. Ekranın sağına veya soluna basılı tutunca böyle topluyor otomatik.